Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Bugün pazar kahvaltılarının olmazsa olmazı, çok beğendiğimiz, sevdiğimiz, size tavada yumurtalı tost yapacağım. Arkadaşlar, burada tost ekmeklerim var. İçine ne koyacağınız size bağlı. Şimdi ben yapıp göstereceğim sizlere. Salam koyacağım. Biraz sucuğum var. Kaşar dilim peynirlerim var. Tavamda da tereyağım var. Burada da 4 tane yumurtamı güzelce çırptım. Şimdi tereyağımı erittim tavamda. Yumurtamın birazını buraya tavama dökeceğim. Bu şekilde. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Pazar günleri ben hep yapıyorum bunu. Bu şekilde. Ekmeklerimi bu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten yani. Oğluma her pazar cumartesi evde yapıyorum. Şu boş yerine biraz daha yumurtayı ekleyebilirim. Yumurta ekleyebilirim. Her pazar oğluma yapıyorum yani. Hafta arası çalıştığı için cumartesi pazar benden devamlı istiyor. Çok beğenerek yiyoruz yani. Şimdi arasına dilimlenmiş kaşarımı koyuyorum buraya ekmeğin. İstediğiniz malzemenizi koyabilirsiniz yani. Evinizde ne varsa onu koyabilirsiniz. Bir de neyi seviyorsanız tabii. Bunu salamlı yapacağım ben. İçine acı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Pul biber falan. Bu şekilde yumurtalarımız güzelce pişecek ve ekmeğimize yapışacak.
Yumurtam kızarmış mı bir kontrol edeceğim ve bunu bunun üzerine kapatacağım. Gördüğünüz gibi hani kolay bir tost ama çok da lezzetli bir tost. Tavsiye ederim. Kahvaltı çeşitlerine çok süper oluyor. Bu şekilde çevireceğiz ve hani altının ateşi de kısık olacak. Çok fazla açmanıza gerek yok. Kısık ateşte <coughs> tereyağlı mis gibi çok lezzetli bir kahvaltılık. Torunuma yapıyorum bugün. Torunum yanımda kaldığı için. Anneannesi ona özel bir tost yapıyor bugün. Pazar kahvaltısında beraberiz. Nazlım'la birlikte yiyeceğiz. Yumurtalı, içi sucuklu, artık ne korsanız içine. Hani evinizde kendiniz ne var? Beyaz peynirli de yapabilirsiniz. Beyaz peynir de koyabilirsiniz kaşar peyniriniz yoksa. Dilim peynirlerden koyabilirsiniz. Yani bütün peynirler içinde eriyecek olan peynirlerden koyabilirsiniz. Tabii küçük Ömer'de olduğu için yaramazlık yapıyor. Sesini duyuyorsunuz herhalde. Burada. Yeni konuştukları için şimdi meraklılar çok. Tam yaramazlık zamanları. Bak gördüğünüz gibi ne güzel kızardı tostum. Bu şekilde görüntüsü de süper. Az bir tereyağıyla yapıyorum. Yani kaşığın ucuyla bir tereyağı kullanıyorum. Hani fazla yağlı olmamasın diye. Çünkü içinde de kaşar peynirimiz var. Kaşarımızın yağısı da yeterli geliyor. Hani fazla yağlı yememize de gerek yok yani. Pastırma koyabilirsiniz. Acılı pul biber kullanıyorum ben. Şimdi çocuklar yiyeceği için atmadım. İçine pul biber de ekleyebilirsiniz. Hani bunu acılı da yapabilirsiniz.
Bak içinde kaşarlarımız çok güzel bir şekilde eridi. Nazlım gördün mü? Nazlım da öğreniyor tabii anneannesinin yanında. Hem benim çekimimi yapıyor hem de öğreniyor kızım benim. Oh, mis gibi kızardı. Bakın arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim çocuklarınıza, kendinize. Hani vazgeçemeyeceğiniz bir kahvaltılık diyebilirim. Şimdi ben bunu alıyorum, oldu. Bir tane daha yapacağım, göstereceğim size. Onu da içine sucuk koyacağım. Hani illa da sucuk salam olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Altına bir tane peçete koyduğumuz tabağımıza alıyoruz. Şimdi size bir daha göstereceğim. Bu da burada erimiş baksana. Şimdi sizlere çok az bir tereyağıyla şöyle hani tostumun bütün malzemesi, yumurtamı döküyorum şimdi. Bu yumurtamın hepsini dökeceğim şu anda. 3 yumurtayla da yapabilirsiniz. Hani yumurtası az olsun derseniz 2 tane tost başı birer yumurta da kırabilirsiniz. Ama yumurtasını biraz fazla korsanız daha güzel oluyor tabi. Çünkü adı üstünde yumurtalı tost. Böyle yapacağız. İlk başta bir batıracağız arkadaşlar. Sonra çevireceğiz. Güzel bir şekilde. Bakın zaten tavayı bırakıyor yumurta. Omletimiz kendi pişiyor. Bu aşamada altını kısacağız biraz. Arasına kaşar peyniri koyacağız. Biraz daha koyayım, şu kenarları boş kalmasın kaşarımdan. Bol kaşarlı severseniz bol koyabilirsiniz. Buna da sucuk dilimleri koyacağım. İnce ince kıymış olduğum 3-4 tane sucuk dilimi koyacağım. Ve kenarlardaki yumurtaları üzerlerine alacağım. Bu şekilde. Hani içinde de yumurta oluyor yani.
O kadar güzel bir kokular geldi ki şu anda arkadaşlar. Yani yumurtanın, tereyağının tabii. Yumurtasını bu şekilde. Doyurucu, besleyici. Biraz sonra da kesip içini göstereceğim size zaten. Bu şekilde yaptığımızda burada altını kısacağız. Hani içindeki kaşarının falan da erimesini bekleyeceğiz. Bakın. Yumurtanın kızarmasını görüyorsunuz. Yakından çekim yapayım, göstereyim size. Yumurta bu dışındaki işte. İçerisindeki malzemeler duruyor. Bu dışındaki yumurta. Tost ekmeğiniz yoksa normal somun ekmeğini incecik kesip dilimler halinde ince kesip somun ekmeklerinizi ikişer tane ondan da yapabilirsiniz yan yana koyup. Size bir yani tavsiye vereyim. Çünkü eğer dilim ekmekleriniz yoksa tost ekmek olmak zorunda değil illa. Büyük somun ekmeklerini ince ince keseceğiniz. Ondan sonra da aynı bu şekilde ondan yapabilirsiniz. Ben ondan da denedim. Hani aynı oluyor, lezzetinde hiçbir fark olmuyor. Ben acılı seviyorum bu tostu. Acı biber, pul biber ekliyorum arasına. Öyle daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi içinde kaşarlarımız eridi. Malzemelerimiz pişti. Artık altını kıstım, iyice kapatabilirim. Bu şekilde çok güzel servis yapacağım. Şimdi servise alacağım. Servis tabağımızı alacağız şimdi arkadaşlar. Keseceğim ve sizlere sunumunu göstereceğim. Yaparsınız inşallah, denersiniz. Memnun kalırsınız.
Altını kapatıyorum şu anda. Şunu buradan alayım artık, bu lazım değil. Bunları kaldırabilirim. Elimin altında kalabalıkları, fazlalıkları kaldırabilirim. Şimdi sizlere ikisini de göstereceğim. Tavamı da şuraya alayım. Şurada. Ben size yapmış olduğum bu iki tostumu da göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Bıçakla ortadan keseceğim. Çok güzel, kahvaltıda süper bir seçenek yani. Bu tostumu da kesiyorum. Bu biraz daha dinlendiği için daha kolay kesiliyor. Gördüğünüz gibi soğudu biraz daha bu ilk yaptığım tost. Bakın arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum size. Bu şekilde alıp bu salamlı olan salam ve kaşarların nasıl içinde eridiğini görüyorsunuz. Bu şekilde bu salamlı olan tostum. Bu da sucuklu olan tostum. Bakabilirsiniz. O kadar lezzeti harika, süper bir tost yani. Kahvaltılarınızda. Pazar günü benim bugün sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah faydam olmuştur. Başka bir çekimimde görüşmek üzere. Yapmanızı tavsiye ederim. Çocuklarınızla birlikte güzel sofralarınızda mutlu, huzurlu yemenizi isterim. Başka çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.